Kolay kazanılmadı Cumhuriyet. Savaşlardan yorgun bir ordu. Yoksulluktan bitkin bir millet. Dört tarafı işgalciler tarafından sarılmış bir vatan. Ama biri vardı bu milletin içindeki istiklal aşkını gören. Ordusuna savaşmayı değil ölmeyi emreden bir kumandan. Ve millet ayağa kalktı. Genci, yaşlısı, kadını erkeği topyekün saldırdı düşmana. İstiklal aşkı sardı tüm Anadolu'yu. Tarihi değiştiren mavi gözlü adam. Atam, kurduğun cumhuriyet bugün doksan yedi yaşında. Ve bizler Cumhuriyeti ilelebet bu topraklarda yaşatacağız.